Sevgili arkadaşlar merhabalar. Toplumsal Kurumlar Ünitesi'nin 3. soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Ekonomi kurumu ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz. Parçadaki açıklama aşağıda verilen toplumsal kurumlardan hangisiyle ilişkilidir? Bireylerin çeşitli ihtiyaçları ile kıt kaynaklar arasındaki ilişkiyi ve malların değişim şartlarını inceleyen sosyal bir disiplindir. Yani sınırlı kaynaklar ile sınırsız ihtiyaçları en iyi şekilde karşılama çabası hangi kurumun işidir hocam? Ekonomi kurumundur diyorum ve ikinci soruya geçiyorum. Elde edilmesi için herhangi bir emek ve harcamaya gerek olmayan, gereksinimlerimize yetecek kadar bol olan mallara serbest mallar denir. Yani doğada bulunan herhangi bir emek harcamaksızın elde edilen mallara ne diyoruz? Serbest mallar. Bunlar havadır, güneştir, rüzgardır, kaynak suyudur ama un değildir. Un neden elde edilir? Buğdaydan elde edilir diyelim ve üçüncü soruya geçelim. Yukarıda açıklamaları verilen ekonomik kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Fiyatların düşmesiyle paranın alım gücü yükseliyorsa deflasyon. O halde deflasyon olmayanları eliyorum. Peki mal ve hizmet fiyatlarındaki artış sonucu paranın alım gücü düşüyorsa o da enflasyondur. Nerede var hocam? Adana'da. Peki ulusal paranın devlet eliyle yükseltilmesi revalüasyondur diyoruz ve dördüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi deflasyonun sonuçlarından biri değildir? Paranın satın alma gücü yükselir mi? Yükselir. Tüketim artar mı? Hayır hocam, burada tüketim düşer olacaktı. Peki üretim yavaşlar mı? Yavaşlar. Yatırımlar düşer. İşsizlik artar. Doğru cevabımız Bursa'dır. Beşinci sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi enflasyonun sonuçlarından biri değildir? Enflasyon bir ekonomide piyasadaki ürünlerin fiyatlarının genel seviyesindeki sürekli artıştır. Ayrıca enflasyon paranın değer kaybederek alım gücünün düşmesi demektir. Genelde arz talep arasındaki dengesizlikten ortaya çıkar. Yani markete gidersiniz, aldığınız bir şey diyelim 5 liraya aldınız, 2 gün sonra gidiyorsunuz 7 lira olmuş oluyor. Ne oluyor? Paranın alım gücü düşüyor ve sürekli fiyatlar artıyorsa ortada enflasyon vardır. Şu anda olduğu gibi. Bakalım üreticiler ellerindeki parayı kolay para kazanmak amacıyla emlak, altın ve dövize yatırırlar mı? Evet, enflasyon ortamının en klasik durumudur ve finansal piyasalarda sürekli dalgalanmalar yani yükselişler olur. O yüzden parayı orada değerlendirirler, üretimde değil. Peki üretime katılan tüketicinin geliri yükselirken alacağı mal fiyatları azalmakta mıdır? Hayır, tam tersidir. Üretime katılan tüketicinin geliri azalırken alacağı malların fiyatı da sürekli artmaktadır. Dolayısıyla bu ulaşılabilecek bir durum değil. Peki diğerine bakalım. Denizli üretim iç tüketime bile cevap veremez. İhracat gelirleri düşer mi? Düşer. Bütçe açığı ortaya çıkar mı? Çıkar. Dış borçlanma olur mu? Olur. O halde hocam cevap Ceyhan'dır diyelim ve 6. soruya geçelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi enflasyonun önlenmesi için yapılması gereken işler arasında gösterilemez? Mal ve hizmetlerin fiyatlarının yükselmesi, paranın satın alma gücünün düşmesine enflasyon denir. Enflasyon sonucunda fiyatlar yükselir, paranın alım gücü düşer, gelir gider dengesi bozulur, ithalat artar, ihracat azalır, ticaret ahlakı bozulur ve toplumsal sorunlar ortaya çıkar.
Şimdi bakalım hangisi enflasyonu önlemek için yapılması gereken işler arasında değilmiş. Kredileri serbest hale getirirsen enflasyonu ne yaparsın? Zirve yaptırırsın. Dolayısıyla bu olamaz. Peki ihracatı artırabilir miyiz? Evet, çünkü ihracat düşmüş. O halde ne yapacağız? Artıracağız. Karşılıksız para basılması enflasyona neden olur. Önlersek enflasyonu önleyebiliriz. Peki kamu harcamaları, lüks tüketimleri önlersek iyi olur. Üretim ve tasarrufu arttırırsak iyi olur. Bunların hepsi enflasyonun önlenmesi için yapılması gerekenlerdir. Ama kredinin serbest hale getirilmesi enflasyonu önleyeceğine artırır hocam. Cevap Adana'dır. 7. soruya geçiyorum. Yukarıda verilenlerden hangisi enflasyonun yaşandığı bir ekonomide görülmez? Yatırım azalır mı? Azalır. İşsizlik oranı artar mı? Artar. Dar gelirlinin geliri artar mı? Hayır hocam, azalır. Fakir daha fazla fakir olur. Direkt o halde cevap Ceyhan diyelim. Talep sayısı artar mı? Artar. Çünkü stokçuluk vardır. Kişi talep eder ama malı bulamaz. Fiyatlar da sürekli yükselir. O halde cevap net olarak Ceyhan diyoruz ve 8. soruya geçiyoruz. Buna göre sosyalist ekonomik sistemle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sosyalist ekonomik sistem kapitalizmden kaynaklanan toplumsal ve ekonomik eşitsizlikleri ortadan kaldırma iddiasıyla geliştirilen, kapitalizmin hızla geliştiği 19. yüzyılda ortaya çıkan bir ekonomik sistemdir. Şunu söyleyelim, sosyalist ekonomik sistem devletçiliğe dayanan, bütün üretim araçlarının devletin elinde olduğu, serbest piyasa ekonomisinin olmadığı, özel mülkiyetin neredeyse yok denilen derecede az olduğu, hatta olmadığı bir sistemdir. Amaç eşitliği sağlamaktır. Şimdi bakalım, Adana ekonomi serbest piyasa koşulları altında işler mi? Hayır, bu kapitalizmde işler. Serbest piyasa ekonomisi sosyalist sistemde yoktur. Dolayısıyla aradığımız cevap bu olabilir. Peki üretim kar amacıyla değil, ihtiyaç için mi planlanır? Evet hocam. Üretim araçları dağıtım sistemleri devlete mi aittir? Evet. Özel mülkiyet son derece sınırlı mıdır? Evet. Bütün ekonomik yaşam devlet tarafından mı organize edilir? Evet. Cevap Adana'dır diyoruz ve 9. soruya geçiyoruz. Kapitalizmle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kapitalizm sosyalizmin tam tersidir. Yani burada her şey bireyin elindedir, devletin elinde yoktur, özel mülkiyet vardır, serbest piyasa ekonomisi söz konusudur. Şimdi şıklara bakalım. Üretim araçları özel girişimcilerin yani bireylerin elinde midir? Evet hocam. Peki ekonomik ilişkilerde bireyler kendi çıkarlarının peşinde mi koşar? Evet hocam. Üretim ve tüketim ilişkilerinde rekabet var mıdır? Evet hocam. Ekonomide bireyin değil toplumun çıkarları mı ön plandadır? Hayır, bu sosyalist sistemde söz konusudur. Kapitalizmin yaşandığı yerde önemli olan bireydir ve bireyin çıkarıdır. Dolayısıyla bu olamaz. Edirne'de bakalım, temel ihtiyaçların tüketimi dışında tüketim alışkanlıkları oluşturulur mu? Yani daha fazla para kazanmak için tüketim alışkanlıkları oluşturulur mu? Oluşturulur hocam. Cevap Denizli'dir. 10. soruya geçtik. Bu parçada paranın toplumsal yaşamdaki işlevlerinin hangisinden söz edilmektedir?
Paranın icadıyla birlikte sebze karşılığında meyve, hayvan karşılığında ev, içki karşılığında deri almak isteyen birini bulma sorunu ortadan kalkmıştır. Yani artık değiş tokuş işlemi ortadan kalkmış, çok rahatlıkla bir şey satın alınabilir hale getirmiş para diyor. Şimdi bakalım. Tüketimi teşvik etme, hayır. Gereksinimleri çeşitlendirme, hayır. İş bölümünü kolaylaştırma, hayır. Üretimi düzenleme, hayır. Alışverişte kolaylık sağlama, evet diyoruz ve 11. soruya geçiyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi temel üretim faktörlerinden biri değildir? Aslında parçayı okumadan önce de bir bilgi sorusuyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Direkt şıklara geçebiliriz. Üretimin 4 temel faktörü vardı. Bunlar nedir? Girişimdir, sermayedir, kaynaktır, emektir ama tasarruf değildir. Cevap net olarak Bursa'dır. 12. soruya geçtik. Bu açıklamadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Portakal meyve suyu yapmak için kullanıldığı zaman üretim malı, akşam soframızda meyve olarak kullanıldığında tüketim malı olabilir. Yani bir malzeme ne olabilir? Kullanış biçimine göre hem üretim malı olabilir hem de tüketim malı olabilir. Şimdi bunu şıklarda bulalım. Adana, ekonomik mallar gerektiğinde birbirinin yerine kullanılabilir mi? Geç. Ekonomik ihtiyaçlarımızı gideren nesnelere mal denilir. Geç. Ekonomik malların temel özelliği değişim değerine sahip olmalarıdır. Olabilir ama geç. Bir mal kullanım şekline göre tüketim malı da üretim malı da olabilir. Aradığım cevap Denizli'dir diyorum ve 13. soruya geçiyorum. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi devalüasyon ile revalüasyonun ortak özelliğidir diyor. Devalüasyon neydi? Milli paranın değerinin altın ya da yabancı devlet paraları karşısında düşürülme olayıdır. Revalüasyon da bunun tam tersidir. Bir ülkenin milli parasının değerinin diğer paralar karşısında artırılmasıdır. Peki bunu kim yapar hocam? Net olarak devletin kendisi yapar. Şimdi bakalım, ihracatı artırmak amacıyla gerçekleşen girişimler midir? Devalüasyon ihracatı artırır. Revalüasyon ise hocam ithalatı artırır. Dolayısıyla birbirinden farklıdır. Bu olamaz. Peki devlet iradesiyle gerçekleştirilir mi? Evet, ortak özelliği devlet eliyle gerçekleştiriyor olmasıdır. Peki ithalatı artırmayı amaçlar? Hayır, bakın birisi ithalatı, birisi ihracatı artırır. Dolayısıyla bu da olamaz. Denizli'de bakalım, devlet iradesinin dışında mı olur? Hayır, devlet iradesinin kendisiyle olur. Edirne'ye de bakalım, piyasaya karşılıksız para sürülmesiyle ortaya çıkan durumdur. Hayır, bu enflasyona neden olur. Dolayısıyla bu da değil. Cevap Bursa'dır. 14. sorumuz gelsin. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Baudrillard'a göre bireyin asıl amacı tüketmek değildir. Ona göre insanı tüketime iten şey aslında farklılıklar yaratarak, değişik statülere özgü değerler üretip onlara yeni anlamlar yükleyerek üretime ve tüketime yön veren toplumsal yaşamın kendisidir. Lüküs Hayat operetinden de alınan aşağıdaki dizelerde, sözlerde diyor benzeri görülmektedir. Neymiş? Şişli'de bir apartman yoksa eğer halin yaman. Nikel kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar, iki tane otomobil, biri açık biri değil. Aşçı, uşak, hizmetçiler, dolu mutfak, dolu kiler yoksa halin yaman diyor. Şimdi neye ulaşabiliriz? Üretimin olabilmesi için tüketimin olması gerekir. Bu kadar uzun paragraf bunu mu anlattı? Hayır hocam. Farklı ihtiyaçlar farklı statüleri doğurur dedik mi? Hayır hocam. Bilinçsiz tüketimden bahsettik mi? Hayır hocam.
Tüketme eylemi ihtiyaçların yerini alır dedik mi? Dedik. Edirne'ye de bakalım. Talepten fazla olan arz tüketimi artırır. Bundan bahsetmedik. Cevap Denizli'dir. Neden? Bakın burada önemli olan tüketmek değildir. Önemli olan statülere göre ve kişilerin toplumsal konumlarına göre bir tüketim eylemi vardır. Burada tüketme eylemi ihtiyacın yerini almış bulunmaktadır. 15. ve son sorumuza geçelim artık. Bu ifadelerde aşağıdakilerden hangisi açıklanmaktadır? Temel üretim araçları devletin tekelindedir. Toplum çıkarlarına öncelik tanınır. Ekonomik hayat devlet tarafından yürütülür ve denetlenir. Üretim insanların ihtiyaçlarını karşılamaya yöneliktir. Üretilenlerin insanlar arasında eşitlik esasıyla dağıtılması öngörülür. Bahsedilen sistem nedir hocam? Sosyalist sistemdir diyoruz ve videoyu burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.